Namaz Cenab-ı Allah'ın insanlara büyük bir lütfudur. O yüzden namaz kılan insanlar Allah'ım bizi namaza aşık eyle diye ömür boyu dua ederler. Çünkü bu Cenab-ı Allah'ın günde kendisini beş kere en büyük bir makamda, secde etme makamında kuluna sunduğu o büyük bir zikir, o büyük bir secde, o büyük bir buluşmadır. Dolayısıyla insan bu nimetle şerefyab olduğu için Allah'ım beni bu nimetten ayırma manasında Allah'ım beni namaza aşık eyle diye dua eder. Zira nimetin kıymeti o dua ile daha da gönülde, kalpte, dilde, hayatta tescillenmiş olur. Cenab-ı Allah ziyadeleştiririm diyor. Peki namaz için, namaz kıldığı için şükreden insanların bu nimeti nasıl ziyadeleşir? İşte ona ötede cennet ehli olma fırsatı verilir. Çünkü o namaz namaz burada gönlünü temizlemiş, namaz namaz Allah'a olan ahdinde, o biatında sabit kadem durmuş ve bunun mükafatı olarak da kendisine Cenab-ı Hakk'ı cennette de zikretme imkanı sunulmuştur. Öylesine öyle bir âli bir makamdır ki o secdeler, o rükular, Cenab-ı Hakk'a karşı yapılan o dualar işte ziyadeleştikçe arkadaşlar cennette Cenab-ı Allah'ın cemalini görme olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki secdeler ve o secde edildiği için şükretmeler ötede Cenab-ı Hakk'ı görme olarak karşımıza çıkıyor. Allah namaz nimetine karşı şükredenlere de bu nimeti elbette ziyadeleştirecek. Çünkü nimete karşı şükür, şükürle muamele edenlere karşı Cenab-ı Hak da o nimeti ziyadeleştireceğini vaat ediyor. Dolayısıyla bizler namaz kıldığımız için heyecan duymalıyız. Namaz kıldığımız için bu heyecanımızı başkalarıyla paylaşmalıyız ve onlara da namazı anlatmalıyız. Namaz farzsa der alimler, namazı anlatmak farz üstü farzdır. Çünkü tebliğ, peygamberin sünneti, Cenab-ı Hakk'ın emri, peygamberin bize bıraktığı en büyük mirastır. Ben size Kur'an'ı ve sünnetimi bırakıyorum diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kur'an'da ve sünnette ne var? Daha güzel bir yaşam, daha güzel bir yaşatma ideali var. Ondan dolayı namaz kıldığımız için Allah'a yalvaralım, heyecan duyarak yalvaralım. Bu tazarruğunun, niyazın çok çok ötesinde gönlümüzü ortaya koymak olsun. Allah'ım bizi namaza aşık eyle. Allah'ım bizi namaza aşık eyle ve bu nimetini bizden hiçbir zaman alma Allah'ım. Sana hamd ederiz bize namazı, abdesti, ezanı lütfettiğin için. Sana kainattaki zerreler kadar hamd ile senalar olsun Allah'ım. Amin.